Hadi bakalım ikiniz de kaybolun.
Aa, yine başladık. Ya ama abi.
Ya Tuğçe ile yalnız konuşmak istiyorum.
Ne o? Bizim yanımızda çiçeği vermeye utanıyor musun abicim?
Ceren bak kızıyorum.
Tamam ama şunu bil, bir daha elimize düşersen seninle ilgilenmeyeceğiz. Evet abi, ablama katılıyorum. Merhaba Cem abi.
Kaybol, toz ol. Şu bücürlere bak ya.
Çilek.
Efendim?
Abine bir şey mi oldu?
Tuğçe ile barışıyor. Yine bizi yedeğe aldı.
Ha, ondan öyle.
<laughs> Ya Buket'i gördün mü?
Servisten beraber indik ama o önden çıktı. Tuvalete gitti galiba.
Tamam, ben birazdan dönerim.
Ya size beni yalnız bırakın demedim mi?
Abi tuvalete gideceğim.
İyi.
Günaydın. Günaydın. Bana neden kızgın olduğunu biliyorum. Neden? Kaan yüzünden. Buket, biliyor musun? Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Öyle miyim? Hiç sanmıyorum. Kaan'dan başka kimseyi gözün görmüyor artık.
Bu doğru değil.
Hayır doğru. Sözde sen benim arkadaşımsın. Ama hiç yanımda değilsin. Çünkü beni yedeğe alıyorsun. Beni hep yalnız bırakıyorsun.
Artık bırakmayacağım Buket, söz.
Hı.
Söz veriyorum. Lütfen. Ama şunu bil, bir gün senin de erkek arkadaşın olduğu zaman beni ekersen ben de sana kızacağım. Ha.
Tuğçe. Ya Tuğçe. Bir saniye gelir misin? Ya lütfen seninle bir şey konuşmam lazım. Özür dilerim. Ya seni kıskandığım için çok özür dilerim. Seni seviyorum.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.